Merhaba arkadaşlar, Kripto Sancak YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Poolz Finance tarafından ön satışa çıkarılan interactwith projesinden bahsedeceğim. Bu projede ön satışa nasıl katılabiliriz? Biraz onlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce Kripto Sancak YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlar, interactwith kısacası işletmelerin ve bireylerin geleneksel web platformlarından merkezi olmayan blockchain tabanlı Web 3 platformlarına geçiş yapmanıza yardımcı oluyor. Şimdi bakalım Poolz Finance'da bunun ön satışına nasıl katılabiliriz? Şimdi öncelikle Poolz Finance ana sayfasına geldiğimizde burada biraz aşağıda gördüğünüz gibi yaklaşan projeler var. Burada ilk sırada şu anda interactwith var. Burada baktığımızda hem IDO'nun yani ilk ön satışın hem de claim kısmının BSC ağında olduğunu görüyoruz ikisinin de. Bunun için bize bir MetaMask cüzdanı lazım. MetaMask cüzdanımızı buraya bağlamamız gerekiyor. Sağ üstte Connect Wallet diyoruz ve MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Ön satışa bir gün 14 saatin kaldığını görebiliyoruz. Peki Poolz Finance'da ön satışa katılmak için neler yapabiliriz? Hemen ondan bahsedeyim. Arkadaşlar, Poolz Finance'da 150 ile 249 adet arası Poolz tuttuğunuzda size çekilişle bilet verebiliyor. Fakat 250 ve üzerinde tuttuğunuzda ise garantili bir bilet alma şansınız var. En iyi 100 havuza girdiğinizde ise daha yüksek ağırlıklı ve daha özel satışlara katılabiliyorsunuz. 20.000 ve üzeri olursa da havuz konseyine katılıyorsunuz ve burada çok daha fazla alım hakkı alabiliyorsunuz. Tabii bir ön satışa katılmak için elinizdeki Poolz'ların en az 7 gün kilitli olması gerekiyor. Bakın burada 7 gün var, 30 gün var ve 60 gün var. Ben 30 günlük kilitlemiştim. 30 gün boyunca çıkacak bütün projelere katılma hakkım var. Mesela burada sol üstte liderler sıralaması var. Buraya tıkladığımızda gördüğünüz gibi birinci olan kişinin 413 adet bileti var. Ve benim sıralamam ise 623. Gördüğünüz gibi şu anda bana garantili bir adet bilet vermiş durumda. Gösterge paneline baktığımızda arkadaşlar burada kaç jetonunuzun olduğunu gösteriyor. Beyaz liste kısmında ise arkadaşlar burada bakın şu anda şu iki projeye katılım sağlamış durumdayım. Çünkü 30 gün kilitlemiştim. Bunlar da 30 gün içinde çıkacak projeler. Bu Perşembe günü, bu da 19 Nisan'da çıkacak ve buna da otomatik katılmış durumdayım. Peki Poolz nasıl alabilirsiniz arkadaşlar?
MetaMask cüzdanınıza BSC ağı üzerinden USDT gönderdikten sonra PancakeSwap üzerinden en uyguna alabilirsiniz. Veya Huobi, MEXC, Gate.io gibi borsalarda eğer hesabınız varsa oralardan MetaMask cüzdanınıza transfer etme şansınız var. Ama en mantıklısı PancakeSwap üzerinden almak, çünkü PancakeSwap BSC ağını kullandığı için daha az komisyon ödersiniz. Bu yüzden MetaMask'inize USDT gönderin ve gelip PancakeSwap üzerinden pool'larınızı alın arkadaşlar. Yine dashboard kısmına geliyorum. Burada whitelist kısmına geliyorum. Şayet pool'larınızı 7 gün kilitlediyseniz şu alanda Join Whitelist diyecek. Siz ona tıklayarak MetaMask cüzdanınıza gelen imzayı kabul ettikten sonra burası applied olduğunda, yani böyle bir şey gördüğünüzde artık ön satışa katılmış olacaksınız. Tabii 16 Mart 2023 saat 11'de size bu applied kısmında bir tutar yazacak. O tutar sizin kaç dolarlık alım yapacağınızı size göstermiş oluyor. Örneğin bir önceki Mizar ön satışında burada 35 yazıyordu ve ben 35 dolarlık Mizar alma hakkına sahiptim ve aldım. Şu anda bekliyoruz. Aynı şekilde 16 Mart 2023 saat 11'de burada ne kadarlık alacağımız bize gösterilecek. Burada yazan tarih geldiği anda burada ne kadarlık alım hakkı verdiyse, örneğin 50 dolar diyelim. 50 dolarlık MetaMask'inizde, BSC ağınızda 50 dolarlık BUSD tutmanız gerekiyor. Yani BUSD, Binance USD. Onu burada taahhüt edeceksiniz. Yani kilitleyeceksiniz aslında. Daha sonra claim zamanı geldiğinde de yine BSC ağı üzerinden tokenlarınızı claim edeceksiniz ve projenin Twitter sayfasını takip ederek hangi gün hangi saatte hangi borsada listelendiğini takip ederek oradan satış yapabilirsiniz. Ve burada gördüğünüz gibi 5 farklı ön satış platformunda ön satışa çıkacak. Ya da isterseniz projenin ana sayfasına gelerek en altta bulunan Telegram kanallarına da katılarak projeyi takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere InteractWith projesinin ön satışına nasıl katılabiliriz onu anlattık. Bu ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bizleri Kripto Sancak YouTube kanalından takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basarak bizlere destek olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.